aynalara Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda Sır koynunda Ses yapmam uyuduğunda Tüm kokunu soluduğumda Omuzumda yeni güne göz açınca Ne zaman duruldu kere duydun Bir insan kaç kere yıkılır Hayli bir vakit alacak Zemin alçak Uç buradan vurana alev alacak Kaç kurtar kendini benden Zihnim ruhunu esir alacak Hani saçını toplarken Laflarken nasıl girer aklım o gün boyu oh, -oh. Kaçtı bana son için gidiyor yanımda günü geçiyor Takvimden yapraklar düşmezken sen Niye yüzünü düşürdün gülüm Rüyalarını büyütür en güzel anılar Boşver öldük zaten en güzeline döndük Madem gel gidelim gördük zaten en kötüsünü Önüme dünya iser Tadı tuzu yok sen yokken Nefes alamıyorum elinden neyken Daha güzel mi var senden Aynalara Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda Sır koynunda Ses yapmam uyuduğunda Tüm kokunu soluduğumda Omuzumda yeni güne göz açınca Anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranla Cenneti tadarım boynunda